Şimdi model kartına geldik.
Evet.
Ekle dedik.
Ekleye tıkladık.
Buradan benim hazırladığım dosyadaki numarayı giriyorsunuz. Model kart, model numarası.
Şu numara.
Evet. yirmi üç yirmi on iki otuz dokuz. Enter diyoruz. Bütün detay burada çıkıyor zaten. Buradan dikim talimatı. Buraya geliyorsunuz. Buradan kol boyunu artık size kritiklerini siz biliyorsunuz. Burada yapacağınız değişiklikler de mesela oldu da bu modelde değişiklik oldu. Şuradan değiştir diyorsunuz. Değiştir dediğiniz zaman burada hareket yapabilirsiniz. Değiştir demeden hareket yapamazsınız. İşleminiz bittikten sonra ölçüleri girdiniz. Dikiş tekniğine girdiniz. Yakası, kolu, molu bilmem neyi onu girdiniz.
Dikiş talimatında mı yazıyorsun?
Evet. Dikiş talimatını yazıyorsunuz.
Ne yazmışlar? Yaka ve omuzlar, omuz, kanal, reçme, etek.
Reçme, etek, evet.
Onlar hazır yazılıdır zaten.
Yok, yaz, yani yazılı da şöyle. Bizim şu anda modellerimiz hep aynı da oluyor ekstradan standart başka bir şeylerde.
Modele göre değişir. Burada ölçü tablosunda mı yazıyorsunuz?
Evet. Ölçü tek, evet.
Kol boyu, model boyu, omuzdan boyu, göğüs genişlik.
Evet. Bunları yaz, evet. Evet. Bizim için geçerli olanlar bunlar. Çok farklı bir şey çıktığı zaman evet.
Tekniköy.
Ee, ondan sonra bunu giriyoruz. Girdikten sonra kaydet diyoruz. Senin bununla işin bitti. Bunun çıktısını ben öbür taraftan alıyorum.
Programın ismi neydi?
Redex.
Redex.
Hı hı. Sizin sadece yapacağınız şey burada. Bu.
Hmm. Kaydettikten sonra yazdırıyorsun.
Ben öbür taraftan şu, evet bana düşüyor.
Ha, kaydettiğin sana düşüyor. Dosya sen yazdırıyorsun.
Ben normal ölçü şeyleri giriyorum. Ee, kesin adetleri giriyorum. Geldikten sonra bana kesimden geliyor ya bunlar.
Hmm.
Şu benim planladığım adet. Bu benden kesimden gelen adet. Ben bunları giriyorum. İşte şeyi neyse dikimi mi çıkacak, baskıya mı çıkacak, onların transferlerini yapıyorum. En son finalde işlem bitti. Dikime çıkardığım zaman bu şeyi çıkartıyorum. Kesin adedi çıkartıyorum. Sonra dikiş tekniğini çıkartıp atölyeye gönderiyorum.
Ha, tamam. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Rica ederim.